Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomuzda klima kapasitör değişimini anlatacağız. Daha doğrusu bir klima var arızalı. Fan motoru kalkış yapıyor ama kompresör kalkamıyor. Yani tam kalkmaya çalışıyor, titriyor, bırakıyor. Bu klimada, o arızalı olan klimada fan kapasitörüyle motorun kapasitörü ayrı. Yani bu sadece motoru ait. Bunun hem motor hem fan olanı da var. Şimdi biz tahmin ettik ki bu bozuk diye yani. Çünkü fan devreye geliyor. Bu çalışmıyor. Bunu ölçümünü göstereceğim daha doğrusu. Biz çünkü söktük. Yani klima başka bir yerde şu an. Bunun muadilini aldık. Bu 50 mikrofarad. Bunun bir yerde yorumunu okumuştum. Şimdi kendim deneyeceğim bizzat. Mesela 50 mikrofaradsa %5 üstüne alın. Eğer klima eskisi diyorlar. Yani bir tık üstüne alın ki klima motoru deforme olmuştur. Daha iyi kalkışı var. Ben de 55 mikrofarad buldum. 50 mikrofarad buldum ama deneyeceğim. 55'ini aldım. Şimdi bunun ölçümünü göstereceğim size. Bu bozuk diye söktük. Yani orada ölçmemiştim. Şimdi eve getirdim. Evde kendim ölçeceğim. Multimetre ile ölçümünü göstereceğim. Bunun girişleri aynısını bulamadım. Bunun muadilini buldum. Göstereceğim onu da şimdi. Toplam 82 TL'ye aldım. Şöyle bir kutuda. Bu eskisi ne malıymış? Nerenin üretimi bu? Yazmıyor. Yazmıyor. Ne mal oldu yazmıyor. Yazmıyor. Bu nereninmiş? Bu da yazmıyor. Muhtemelen Çin midir? Belli değil. Made in neresi belli değil. Bunu aldık. Bu da biraz üstüne aldım. %5 üstünü. 55 mikrofarad artı 5 artı 5. 5 de fan kapasitörünün şeyi. Yani bu hem göreceksiniz şimdi hem motor hem fan. İkisi bir arada yani. Şöyle açıyoruz. Bu 55 mikrofarad artı 5 mikrofarad. Bakın bunun ucu farklı, bunun ucu farklı. Neden? Bunda ayrıyeten fan kapasitörü de var. Bak şurada okuyabiliyor musunuz? Yazıyor bak. Fan.
Fan da var. Bu kom ucu ortak uç. Bu her yardımcı sargı. Şu da yardımcı sargı. Yani bağlantısını nasip olur da çekersem video, o zaman detaylı anlatırız. Sadece biz şimdi kapasitör ölçümünü göstereceğiz. Bu bozuk diye çıkarttığımız, ölçmeden getirdim de bozuk dedim muhtemelen. Klimanın kalkışından şüphelendim. Motor kalkmaya çalışıyor, duruyor. Yani kaldıramıyor. Şimdi ölçeceğiz birlikte. Bakalım bu ne değer verecek, bu ne değer verecek. Şimdi benim kendime ait şöyle bir multimetrem var. Bunu 20 TL'ye almıştım. Yani en ucuzu ve en basiti. Bunda omaj bölümünü seçiyoruz. Omaj kaça alıyoruz? 2000 kilo. Şu bölümü alıyoruz. Önce bozuğu gösterelim. Bozuk ne değer verecek? Evet. Multimetremizin bir ucunu kom ucuna, bir ucunu da herm ucuna değiriyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Büyük bir ihtimal bozuk yok. Hiçbir değişme yok. Buraya da göster. Hangi uçlara değirdiğimizi yukarı kaldır biraz. Bakın buraya gösteriyor musun? Hiçbir hareket yok. Şimdi %100 bozuk. Arkadaşlar şimdi de yeni aldığımız kapasitörün ölçümünü yapacağız. Şimdi bununla işimiz yok, fan ucuyla, herm ucuyla kom ucunu ölçeceğiz. Mikrometre herhangi bir değer verecek. Önce yükleme yapacak, yükselecek, sonra geri saymaya başlayacak. Uçları yön değiştirsek çıktığı yerden geri saymaya başlayacak. Rastgele diyoruz. Mesela önce kırmızı bordumuzu kom ucuna, siyah bordumuzu herm ucuna değiriyoruz. Bakın multimetrede ne değişiklik olacak. Yükseliyor. Mesela 300'e kadar çıkalım. 300'de bırakalım. Yükleme yapıyor şu an kapasitöre. Multimetre kendi yüklüyor. 300'de durduk. 398 falan gösterdi. Şimdi herme kırmızıyı değiriyoruz. Herm ucuna. Komada siyah değiyoruz. Multimetreyi göreceksiniz şimdi. Bu sefer geri saymaya başlayacak. Tam tersi.
Şimdi geri boşaltıyor. 111, 98. Şimdi sıfırı bulunca tekrar yükleme yapacak. Bu yönde yükleme yapacak. Bak göreceksiniz. 0. Şimdi geri yükselmeye başladı tekrar. Yani tekrar yükseldi. Bunu geri çevirirsek uçları yönü tekrar boşaltmaya başlar. Tekrar yükler. Yani bu sağlam. Bunun ölçümü de böyle. Ayrıyeten bir de not olarak söyleyeyim. Klimadan söktüğümüz kapasitör sağlam olabilir. İçinde elektrik olabilir. Kesinlikle şu uçlara değmiyoruz. Yeni aldığımızda da elektrik olabilir. Bu uçlara değmiyoruz. Bunu mümkünse böyle bir plastik eldivenle tutalım. Boşaltmasını söyleyeceğim yani. Bir ara müsaitsem onun da videosunu çekerim ama şimdi kısaca anlatayım mesela. Plastik eldiven kullanıyoruz. Sonra yanımda şöyle bir şey yok da nasıl olduğunu göstereceğim. Plastik eldiven takıyoruz. Şunun metal olduğunu düşünün. Metali de hem kom ucuna hem herm ucuna değirdiğimiz zaman böyle metali, sapı da plastik olsun, ellerimizde eldiven olsun. Yani kısa devre yapacak. Çat diye ses gelecek zaten. Kıvılcım atacak. O zaman yüklemeyi boşaltıyor. Yani kısa devre yaptırıyoruz. Uçları birbirine değirip bu sefer boşalıyor. Eğer bunu boşaltmadan uçlara dokunursak yani çarpılabiliriz. Yani ne kadar çarpar onu bilemiyorum da bayağı bir kuvvetli çarpar. Ondan dolayı çok tehlikeli. Eğer doluysa şeyse klimadan söktüysek sakın uçlara dokunmuyoruz boşaltmadan. Benim tavsiyem iki elinize de plastik eldiven giyin. Bunu tutun ya da bunu yere bırakın, hiç fark etmez. Tornavida diyelim mesela, sapı plastik, elimizde plastik eldiven var. İki ucuna değirdiğim zaman çat diye boşaltır, anında boşaltır. Bunu da aynı şekilde. Şimdi yanımda tornavida yok olsaydı gösterdim. Bunun tornavida gibi düşünün. Komla herm, komla fan. Yani her taraftan böyle kısa devre yapacaksınız. Kapasitör boşalacak. Boş olduğu için de tehlike yaratmaz artık. Yani bunu da not olarak söyleyeyim.